Ülkede açlık var, millet perişan algısı oluşturmaya çalışıyor. Bunun farkındayız.
Bana verdiği yirmi bin lira emekli maaşıyla mı algı oluşturacağım ben? İki tane torun okutuyorum ben. Okul açıldı açılalı bir kuruş para vermedim. Daha ben sana gerçeğini söyleyeyim mi? Aman çocuklar yesin diye eğer şuna elimi sürüyorsam namerdim. Beslenmesine koyayım, okulda diğer çocukların içinde gözü kalmasın diye.
Ben halkım, ben aptal değilim. Ben her şeyi anlarım. E, okumuşu da anlar, okumamış da anlar. Çünkü tencere nasıl kaynıyor ona bakar.
Acız, acız, acız. Açlığın tarifi var mı? Acız ya. Sürünüyoruz, gerçekten sürünüyoruz ya. Ben onkoloji hastasıyım. Gıdalı beslenmem lazım. on beş milyonla nasıl gıdalı besleneceğim ben ya? Gerçekten bizi dilenci yerine koydular artık ya. Kendi maaşımızı alamıyoruz yani. Ya ne olacak? Ben eski şeyimi istiyorum. Eski sistemi istiyorum vekilim. Lütfen ne olur daha çok dile getirin.
Söz, söz, söz.
Gerçekten diyorum ya.
Söz, söz.
Yani şimdi birine el açmak değil de yani insan bu bizim gururumuzu incitiyor ya.
Söz.
Yani gerçek diyorum samimi, iyi ki denk geldik, söylüyorum size. Yani ben hakkımı istiyorum. Ben devletinden sadaka istemiyorum ya. Ben hakkım olanı istiyorum.
Söz.
Allah bizi bu hale getirenlerin Allah cezasını versin ya Rabbi. Gerçekten Allah bizi bu hale getirenlerin Allah cezasını versin.